Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine telefon, tabletler, Android'lerle, sadece Android yani iPhone'da olmuyor göstereceklerim. Belki böyle Android cihazlarda olacak. Ne göstereceğim derseniz, nasıl yapılıyor derseniz hemen söyleyeyim. Bir dakika. Şunu sil. Nasıl şey yapacağız? Şu ekranı siyah yapacağız arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bakın, ilk yapacağımız şey var. Şöyle bir şey. Şöyle. Bakın burada ne var? Ekran kısmı var. Bakın burada. Şöyle göstereyim size araçlar. Şöyle, bir dakika. Şu fırçayı aç. Şu bir dakika. Dur. Şu ekran kısmına basacaksınız. Burada ne var? Karanlık var. Şurada bakın. Gelmedi hala. Bir dakika. Burada karanlığa basacaksınız. Karanlığı yaptıktan sonra bakın ne oldu. Her şey kapkaranlık oldu. Parlaklığı da bence tavsiye ederim. Biraz indirin. Bu sizin hem şarjınızı çok yemeyecek. Şarjınızı çok yemeyecektir. Hem de çok şey yapmayacaktır. Adaptif değil. Şunu ben ne yaparsam. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve bu işlemi unutmayın. Sadece benim bildiğim Android'lerde oluyor. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.